Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla daha beraberiz. Daha doğrusu bugün yani bugün video attığım için bu video büyük ihtimal iki üç sonra gelecek. O yüzden yeni bir videoyla daha beraberiz diyeyim. Bu arada pardon. iki dakika bir ışığı aç. Orada karanlık biraz. <clears throat> Tamam. Işığı açtım. Bugün bilgisayardan kopyala yapıştır nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Ben burada iki kanala reklam olmasın diye kendi kanalımı yazdım buradan. Bu arada bakarken bir şey fark ettim. Bak şu yirmi iki ya abi, çıldırdın mı sen ha? Niye kapanıyorsun? Şu yirmi ikinin başında bir şey yazıyor. Bakın dünkü attığım video görüntülenme yok. beş saat önce attığım video bir görüntülenme arkadaşlar. Bir dakika o kadar hayır uğraşıyoruz demeye de hakkım yok da yeni bir zamanımı harcıyorum yani. Hatta bu videoyu beşinci kez çekiyorum. Kendime rahat bir ortam ayarlamak için. Neyse. Şimdi ben şöyle geri çekeyim birazcık. Kendi bilgisayarımda mouse kullanmıyorum. Bilgisayarla çok bir işim olmadığı için. Siz mouse kullananlar sağ tıklayacak. Evet. Mouse'a e, yazacağın, yazdığınız şeye e, sağ, sağ tıka basılı tutarak sola çekeceksiniz. Ve orası mavi olacak böyle gördüğünüz gibi. Veya baştan sağ baştan sağ da çekebilirsiniz. Basılı tutup yine aynı şey. Şimdi tekrardan yapalım. Evet. Sonra geleceksiniz buradan, o hiç dokunmayacaksınız. Orası öyle mavi kalacak. Geleceksiniz buradan, pardon, C T R L'ye tıklayacaksınız. C T R L'ye basılı tutarken C'ye basacaksınız ve bu bunu kopyalayacak. Sonra sileceksiniz yazdığınız şeyi. Burada tekrardan C T R L'ye basılı tutacaksınız. Ama bu sefer V'ye basacaksınız C T R L'ye basılı tutarken. Ve gördüğünüz gibi geldi bu da. Tekrardan kopyaladığım şey çıkıyor. Öyle güzel bir şey oldu. iki üç kırk beş pardon. Şu sessiz ortam bir yatak odası var. Onda yatağında duruyorum. Bakın bu arada kanalım adını yazdığım zaman da bunlar burada neler çıkıyor, bir sürü şey çıkıyor. Aratalım şöyle onlar gitsin. Evet böyleydi. Tekrar göstermeye gerek yok büyük ihtimal. Zaten siz geri sararak da izleyebilirsiniz.
Evet, videomuz böyleydi. Buradan da bugün attığım videoyu görebilirsiniz. Yani bugün cuma. Ben bugün video attım. Ama bu videoyu en geç ya yani yarın yarın başka bir P E S videosu atacağım. Öbürsü gün P U B G atacağım. Öbürsü gün başka bir video atmak var kafamda. Pazartesi günü eğer atmak istediğim videoyu atamazsam bu videoyu atarım. Veya önce bunu mu atsam? Çünkü iki gün üst üste PES atmıyorum. Evet, ben yarın bunu atayım. Öbürsü gün PES atayım. Ondan sonra da bakarız. Yani bu video cumartesi günü yayında olacak. Saatte kaçmış bakalım. on yedi sıfır üç. Neyse dört. Kendinize iyi bakın. Böyle bir yüzümü göstermek istiyorum ama o zaman kamerayı göremiyorum iPad'den çektiğim için. Telefondan çekseydim kamerayı çevirebilirdim. Samsung telefon kullandığım için, kullandığımız için ama olmadı yani. Neyse, kendinize iyi bakın.